Şu pengueni bir izleyin. Sürü denize doğru akarken o hiç acele etmeden ters yöne yürüyor. Halinde ne panik var ne de yorgunluk. Bize hep sevimli gelen o paytak yürüyüşüyle önce bir adım, sonra başka bir adım. Ama yürüdüğü yön deniz değil, yiyecek değil, sürünün güvenli kolları hiç değil. Dağlara doğru yürüyor. Antarktika'nın içlerine, buzun ve açlığın olduğu yere. Penguen için bu yön basitçe ölüm demek. İzleyen herkes aynı noktada takılıp kalıyor. Tamam da neden? Çünkü insan zihni boşluğu sevmez. Nedensizliğe tahammül edemez. Bir davranış görünce hemen arkasına bir sebep iliştirmek ister. Sebep yoksa hikaye uydurur. Hikaye yoksa suçlu arar. Suçlu da yoksa huzursuz olur. İşte tüyleri diken diken eden şey tam olarak bu. Huzursuzluk. Yani askıda kalma hali. Bir uçak kazasına dair haber gördüğümüzde sorduğumuz ilk soru şudur: Uçak neden düştü? Motor arızası denir, pilot hatası denir, hava koşulları denir. Hiçbirimiz bu cevapların doğruluğunu sınayamaz. Ama bu önemli de değildir zaten. Önemli olan cevabın doğru olup olmamasından ziyade belirsizliği yok etmesidir. Herhangi bir cevap verildiği an içimiz rahatlar. Artık korkutucu bir bilinmezlik yoktur, kontrol edilebilir bir hata vardır. Bir ilişki biter, neden bitti diye sorarız. Çok değişti, artık sevmiyordu, kötü bir zamanda birbirimize denk geldik. Bu cümleler acıyı geçirmez ama kaosu kozmosa, düzensizliği düzene çevirir. Acı tanıdık bir şekle girer. Penguen belgeselinde bizi sarsan şey tam olarak budur. Ortada net bir sebep yoktur. Ne dışlanmıştır, ne yaralanmıştır, ne bir felaket yaşamıştır. Sadece yürür ve biz o boşluğa bakarız. Sebepsizliğe bakarız. Bu yüzden rahatsız oluruz. Oysa sebep bulduğumuz anda sahne netleşir. Yönünü kaybetmiştir, hastadır, sürüdeki liderlik kavgasını kaybetmiştir, yer yön algısı bozulmuştur. Bu cümleler pengueni kurtarmaz ama bizi rahatlatır. Çünkü mesele penguen değildir. Mesele bir insanın sebepsiz bir gidişe bakamamasıdır. Sebep bulmak, gerçeği anlamaktan çok kaygıyı yönetmenin bir yoludur. Dünya anlaşılır gözükür. Hayat denetlenebilirmiş gibi algılanır. Ve belki de en zor kabul edilen şey şudur: Bazı yürüyüşlerin sebebi yoktur. Bazı kopuşlar açıklama bırakmaz.
Bazı neden soruları cevapsız kalmak zorundadır. Penguenin yürüyüşü bu yüzden içimize dokunur. Çünkü sebep bulamadığımızda rahatlayamayız. Ve insan rahatlayamadığı yerde düşünmeye başlar. Modern dünyanın çocukları olan modern zihinlerimiz bilmiyorumu bir boşluk değil, bir arıza gibi görür. Çabucak giderilmesi gereken bir sorun gibi. Her kararın arkasında mantıksal bir açıklama olmalı. Her kopuş anlamlı bir nedene dayanmalı. Her yön değişikliği teknik bir sunum gibi kürsüye çıkıp anlatılabilir olmalı. Oysa insan her zaman gerekçeyle hareket etmez. Bazen bir şeyler havada kalır, bazen içeride bir cümle eksik. Bazen hayat teknik olarak doğru olsa bile varoluşsal olarak yanlıştır. Bu paytak penguenin yürüyüşü bu yüzden çok rahatsız edici. Çünkü ortada dramatik bir sebep yok. Sizi en çok öfkelendiren söylemi düşünün. Biri kutsalınıza sövüyor ya da vatanınıza dil uzatıyor. Ya da daha kişisel bir yerden ilerlersek en zayıf noktanıza dokunuyor. Sahip olduğunuz bir takıntınıza laf çakıyor. Saçınızla, boyunuzla, diksiyonunuzla dalga geçiyor. Bunlar acıtır evet ama çıldırtmaz. Bunların hiçbiri sizi penguenin dağlara yaptığı o sebepsiz yürüyüş kadar rahatsız edemez. Çünkü tüm bu söylemler yargı bildiren cümleler üzerinden kurulur ve yargı bildiren her cümlenin ama iyi ama kötü bir cevabı vardır. Verebilecek bir cevap bulamadınız mı? En kötü siz de karşı tarafa söver, rahatlarsınız. Peki herhangi bir hakaret, söylem, gerekçe, neden, sonuç yoksa, paytak bir penguen yaylana yaylana dağlara doğru yürüyorsa, kimse size bir şey demiyor, kimse sizi hedef almıyor. Ortada cevap verilecek tek bir cümle bile yok. İşte insanı çıldırtan şey tam olarak burada başlıyor. Çünkü hakaretle baş edebilirsiniz. Yanlışla tartışabilirsiniz. Düşmanla kavga edebilirsiniz. Savunma pozisyonuna geçip bence diye konuşmaya başlayabilir. Eleştirmen pozisyonuna geçip buradaki hata şu diye kendinizi ifade edebilirsiniz. Ama anlamsızlıkla kavga edemezsiniz. Onu eleştiremez, onu ötekileştiremez, ona katılamaz, onu görmezden gelemezsiniz. Sadece sorarsınız. Tamam da neden?